Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an harika bir yerdeyim. Arkamdan da göreceğiniz gibi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an e, Bremen'de benim evimin yakınında bulunan bir botanik parktayım. Burada gerçekten çok güzel bir doğa var. E, çiçekler böyle her yerde açmış bir şekilde insanları karşılıyor. Buraya kendilerini ziyaret etmeye gelenleri karşılıyor. Ve ben de bugün bu güzel havanın tadını çıkarmaya e, Bremen'in bu botanik bahçesine geldim. Burası gerçekten çok güzel. Gerçekten çevreyi koruma adına güzel yapılandırılmış bir yer ve burada bir sürü çiçek çeşidi var. E, çok fazla teorisini bilmiyorum aslında kaç çeşit böyle tam olarak vesaire ama gerçekten harika bir yer. Şimdi size buradan böyle güzel manzaralarla birlikte asıl videomuzun konusu olan Almanya'da ne iş yapıyorum, Almanya'da öğrencilerin çalışması nasıl oluyor, e, nereden Almanya'da iş bulabiliriz vesaire bunlara geçeceğiz. Evet, Almanya'da çalışmaya başlayalı yaklaşık iki ay oldu arkadaşlar. Ve bu iki ay içinde oldukça farklı deneyimim oldu. Almanlarla çalışmak nasıl, e, Almanya'daki iş ortamı nasıl, Almanya'daki e, iş ortamında insanların çalışanlarına karşı tutumu nasıl vesaire diye böyle bir sürü şey gözlemledim ve bu gözlemlerini sizlere şimdi aktaracağım. Öncelikle videoya bana genelde sorulan sorulardan biri olan Almanya'da öğrencilerin çalışma izni ne kadar, biz nasıl bir çalışma izni alabiliriz vesaire diye e, sorular alıyorum. Şimdi bu soru hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Öğrencilerin normalde yüz yirmi tam gün veya iki yüz kırk yarım gün olacak şekilde yıl içinde çalışma izinleri var arkadaşlar. Bu da neye tekabül ediyor? Haftalık yirmi saate tekabül ediyor. Ama gelen, ilk defa gelen işte, e, hazırlık kursu öğrencileri için bu çalışma izni kısıtlı oluyor. Nasıl kısıtlı oluyor? Sadece tatil günlerinde izniniz oluyor. Peki bu tatil günleri ne diye soracak olursanız, üniversitenin sömestr tatil günleri veya kursunuz tatile girerse o tatil aralarında çalışabilme hakkınız oluyor arkadaşlar.
Ama bu eyaletten eyalete değişiyor. Bunu o eyaletteki yabancılar şubesine danışmanız gerekiyor. Hangi eyaletteyseniz gitmeden önce mutlaka bu çalışma izninizi sorun. Ona göre aslında bir planlama yapabilirsiniz. Ben e, tatillerde çalışabilir miyim, çalışamaz mıyım vesaire diye. Benim durumuma gelecek olursak arkadaşlar, ben e, ilk yılımı bitirdim burada. altı Mayıs'ta ben buraya gelmiştim ve benim ilk yılım bitti. Ben zaten resmi olarak çalışma iznine sahibim. Fakat bundan önce normalde altı Mayıs'ta bitti dedim. Fakat Mayıs'ın şu an ilerleyen günlerindeyiz vesaire. Bundan önceki bir ayı nasıl çalıştım? O bir ayda da arkadaşlar benim kursum bittiği için kurstan bir belge aldım. Bu belgenin ismini aşağıya yazıyorum. Bu belgeyle birlikte arkadaşlar benim o süreler içerisinde de çalışma iznim oldu. O belgede ne yazıyor diye soracak olursanız benim gelecek yıl kış sömestrine kadar boş olduğumu ve bu süreler içerisinde çalışabileceğim yazıyor. Sizler de gittiğiniz dil kurslarından eğer dil kursunuz bittiyse bu belgeyi talep edip çalışabilirsiniz. Bir sorun olduğunda vesaire de direkt bu belgeyi ilettiğiniz zaman ilgili kuruma e, bir sorun olmuyor ve direkt çalışma izniniz olmuş sayılıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok bu konuda yani. Şimdi biraz çalışma rutinimden bahsedeyim. Ben normalde haftanın üç günü çalışmaktayım arkadaşlar. Ve bu haftanın üç günü genelde iki gün dörder saat olacak şekilde ve bir günde altı saat olacak şekilde çalışıyorum. dört dört sekiz altı daha on dört. Yani genelde on ile on dört saat arasında çalışmaktayım. E, ve bu mini job'la Teilzeit arasında diyebilirim buna ve kazancı da yine bu şekilde. Ne kadar kazandığımı merak ediyorsanız videoyu biraz daha izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi isterseniz biraz iş rutinimden vesaire bahsettiğim kısma geçelim. Daha sonra devam edelim.
Ben bir Pommesçi dükkanında Verkäufer yani satıcı olarak çalışıyorum arkadaşlar. Pommes ne diye soracak olursanız da patates kızartması. Patates kızartıyoruz ve e, soslarla birlikte insanlara e, satıyorum bunları. Ve haftanın belli günleri, genelde iki günü yeni mallar geliyor. Bunlar işte yeni patatesler kutulardan. Biz bu karton kutulardan e, tezgaha boşaltıyoruz. Daha sonra onları kızartarak e, ben insanlara servis ediyorum. Burada tarihleri kontrol ederek yerleştirmem gerekiyor. Çünkü önceki tarihte olan patatesi öne koyuyoruz ki son kullanma tarihi geçmesin diye. Ve işte benim buradaki asıl işim bu. Gördüğünüz gibi patatesleri üst bölmeden alıp e, fritöze aşağıdaki böyle dolduruyoruz. Daha sonra kızgın yağın içerisine bırakıyoruz. Orada bir süre var. O süreyi başlatıyorum. Ve süre bitince de patatesi kaldırıyorum. Daha sonra tekrardan ısıtmak için diğer taraftaki bölmeye aktarıyorum ve burada insanlara tuzlayıp soslayıp servis ediyorum bu şekilde. Gayet eğlenceli ve pratiklik isteyen bir iş. İlk başta biraz zorlayıcıydı benim için. Fakat daha sonra alıştıktan sonra bir problem olmadan bu şekilde çalışmaya devam ettim ve şu an gayet işimden memnunum açıkçası.
Şimdi size hem bu Pommes fiyatlarından hem de e, Almanların geleneksel imbiss kültürü olan, yani fast food kültürü olan, bizde nasıl döner varsa onlarda da Currywurst var. Bundan bahsedeyim. Bu gördüğünüz Rindscurrywurst sığır eti arkadaşlar. Onu sosla birlikte servis ediyoruz. Burada üç farklı patates türü var. Dicke, dünne yani ince, kalın, Wedges ve Süßkartoffel. Yani bu da tatlı patates oluyor. Ee, gördüğünüz yan taraftaki de dondurma makinesi. Dondurma da satıyoruz. Bu da soft ice adı. E, külahlarda veriyoruz. E, bir sürü içecek çeşidi var bu şekilde. Apfelsalat, diğerleri kola, Fanta vesaire, Sprite. E, üstüne ise Röstzwiebel, frische Zwiebeln veya jalapenos dediğimiz e, kuru soğan, taze soğan ve biber. Burada waffle görüyorsunuz. Waffle dediğimizde şu külahlar oluyor. Ve burada farklı farklı sos çeşitleri var arkadaşlar. Müşteriye soruyoruz hangi sosu da istiyorsa patatesin üstüne o sosu ekleyip servis ediyoruz. Buradan da kasamız var. Kasamızdan da işlemini yapıp gönderiyoruz arkadaşlar. Fiyatlar da yukarıda gördüğünüz gibi.
Bugün hava gayet güzel olmasına rağmen az insan var. Genelde hava sıcak olduğunda çok fazla insan oluyor, çok fazla insan birikiyor. Müşteriler böyle kuyruk oluyor kapıya kadar vesaire. Onlarla ilgilenmek zorunda kalıyorum. Hepsinin teker teker isteklerini, siparişlerini hazırlıyorum. Ama dediğim gibi bugün gayet sakin. İşe saat on birde başladım ve bugün saat iki buçuğa kadar çalışacağım. Belki üçe kadar da olabilir. Yani dört saat. Ve bu hafta bu şekilde sekiz saat çalıştım, iki gün çalıştım. Evet, çalıştığım yer bu şekilde.
Evet, iş yerimi, nasıl çalıştığımı vesaire gördünüz. Bu da çok e, zor bir iş değil. Oldukça pratiklik isteyen bir iş daha doğrusu. Ve bu işe başladığımdan beri bir sıkıntı yaşamadım. Oldukça güzel geçti zaman benim için. İş yerinde yaşadığım deneyimlerden, oradaki insanların e, tutumları çalışanlarına karşı nasıl, Almanya'da bir çalışan olarak haklarınız ne vesaire biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi benim işim özelinde arkadaşlar bahsetmem gerekecek olursa bir sürü insana orada Pommes satıyorsunuz. Ve bu sattığınız kişiler farklı farklı insan türleri oluyor ve siz onlarla bir nevi iletişime geçiyorsunuz. Çok kısa süreli de olsa farklı farklı insan profilleri görüyorsunuz. Onlarla konuşma fırsatınız oluyor. Bu şekilde aslında Almancanızı da geliştirebilirsiniz bir yönden. Çok fazla bunun garantisi olmuyor. Yani geliştirmek veya geliştirmemek tamamen size kalmış bir şey. Fakat mesela benim orada Pommes sattığım yerde tanıştığım birkaç insanla hala görüşüyorum. Dışarıda kahve içmeye çıkıyoruz vesaire. Bu şekilde network'ünüz oluşuyor. Almanya'da eğer bir şey böyle satma işiyle vesaire uğraşırsanız güzel bir aslında çevre edinebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu tamamen kişiye bağlı. Ben biraz daha girişken yapıda olduğum için, insanlarla sohbet etmekten hoşlandığım için
E, bu şekilde bir çevrem oluştu diyebilirim. Haftanın dediğim gibi üç gün çalışarak bütün aydaki ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. İkinci bir mevzu ise arkadaşlar, çok az çalışarak çok şey elde edebiliyorsunuz. Gerçekten verdiğiniz değer insanlar açısından çok önemli. Ve insana gerçekten çok değer veriliyor. Çalışanlara çok güzel davranıyor. Ben gerçekten iş yerine ilk defa girdiğimde orada bana çalışanlar çok iyi davranmışlardı ve bu aşırı güzel bir şey. Çünkü ben o iş yerinde motive bir şekilde başlamıştım. Hem bu çalışan açısından iyi hem de işveren açısından güzel. Karşılıklı bir yarar ilişkisi içerisinde bu çalışma işini yürüttüm. Bilmiyorum bu öğrenci olarak özellikle mi bana iyi davranıyorlar yoksa genel olarak çalışma profili bu şekilde mi? Ama gerçekten Almanya'da çalışırsanız çok güzel dostluklar edinebiliyorsunuz. Size karşı gerçekten güzel davranılıyor. Sizi yormuyorlar. Bütün haklarınızı e, bilirseniz onları koruyorlar. Kaçak olarak bir işe girdiniz. Orada sizin haklarınız gözetilmez, size kötü davranılır. Size çok fazla iş yüklenir ve çok az kazanırsınız. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka e, yasal olarak iş yerlerine girelim ve e, kendi haklarımızı bilerek aslında işe başlayalım. Şimdi biz çalışırken aralarda molalara vesaire çıkıyoruz. Ve ben genelde yorulmuyorum. Şöyle dört saat çalışmak benim için çok büyük bir problem değil. Ama işverenim mutlaka benden mola yapmamı istiyor. Birçok şey açısından önemli arkadaşlar. Size değer verildiğinin bir göstergesi. Sizin daha motive bir şekilde çalışabildiğinizin göstergesi. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Siz atıyorum bir işte psikolojik olarak olumsuz etkilendiniz vesaire. O iş yerine dava açabilme hakkınız var arkadaşlar. Bu inanılmaz bir şey. Bu haklarınızın bu şekilde korunması sizlerin işveren tarafından da korunması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden bana mesela zorla mola yaptırdıklarını bilirim ben istemediğim halde. İşveren benim o süreç içerisinde daha aktif, daha verimli çalışabilmem için mola yapmamı istiyor. Bu hem benim açımdan hem işveren açısından yine dediğim gibi karşılıklı yarar ilişkisinde gerçekleşiyor. Oldukça güzel bir şey. Ben çok seviyorum bu yanını. Ve üç güne kadar arkadaşlar iş yerine gitmezseniz sizden hesap sorulmuyor. Ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Ben o gün kötü hissediyorum, e, hastayım ve o gün diyorum ben bugün gelemeyeceğim diye. Ve bir problem olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu hastalık insanın en doğal hali olabilir diye bakıyorlar. Ve e, sizin ücretinizi de kesmiyorlar o günlük. E, siz bu şekilde krank yazabiliyorsunuz ama bir rapor olması gerekiyor. Yani doktora gidip e, sizin bunu yazdırmanız gerekiyor. Doktorlara da bir baş ağrım var deyip e, yazdırabiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı olmuyor yani. Bu hakkınız da gerçekten güzel. E tabii ki Almanya'da çalıştığınız için ve özellikle Almanlarla birlikte çalışıyorsanız, hani Almanlar olmasına da gerek yok. Almanca konuşulan bir ortamda çalışıyorsanız mutlaka bir sohbet oluyor ve siz de o sohbetin içerisine katılıyorsunuz. Benim mesaim başlamadan önce mesela gittiğimde bir sohbet dönüyor ve e, o sohbetin içerisine ben katıldığım zaman Almancamı geliştirme fırsatı e, yakalıyorum. Hiç konuşmadığım şeyi orada iş yerinde konuşuyorum insanlarla. Bu gerçekten oldukça yararlı bir şey, avantajlı bir şey bizim açımızdan. Aslında dil meselesini gerçekten çalışarak halletmek en iyi yöntem diyebilirim. Bu yüzden çalışmak arkadaşlar dil öğrenme konusunda da önemli bir etken. Bunu da hatırlatayım dedim. Ve diğer bir iyi tarafı ise arkadaşlar saatleri istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bu bizim iş yeri için geçerli. Tabii ki her iş yerinde böyle olmayabilir. Fakat bu da yine ekstra bir Vorteil, yani bir avantaj benim için. Çünkü atıyorum bir hafta sınavım olabilir veya bir hafta bir yere seyahat edeceksem vesaire, şefe söylüyorum işte ben bugünlerde doluyum veya bugünlerde kursum var, sınavım var vesaire diye. Şef o hafta planı o şekilde ayarlıyor ve biz bunları kendi aramızda çalışanlarla değiş tokuş yapabiliyoruz kişisel olarak yazarak. Atıyorum ben o gün gitmek istemiyorum pazartesi günü, çarşamba günü gitmek istiyorum. Einfach bir mesaj atıyorum ve ben senin yerine çalışabilir miyim diyorum çarşamba günü çalışacak olana. Schicht diyoruz biz buna, vardiya. Çarşamba günü Schicht olana yazıyorum. E, o da kabul ederse ben çarşamba günü gidiyorum. O pazartesi günü geliyor. Bu şekilde değiş tokuş imkanı olabiliyor kendi aramızda ve bu da oldukça güzel bir taraf. Şimdi gelelim en önemli soruya. Bu bir ay içerisinde ne kadar kazandım vesaire diye. Şu an ikinci ay içerisindeyim. Normalde Almanya'daki asgari ücret arkadaşlar saatlik on iki euro. Fakat ben iş yerine girerken saatliği on iki yetmiş beş üzerinden e, iş yerine girdim. Ve arkadaşlar bana maaşım yatırıldıktan sonra kesintileri vesaire gösteren, ne kadar kazandığımı gösteren Abrechnung der Brutto Netto Bezüge diye bir e, kağıt geldi. Bunu da yan tarafa bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Orada yazan e, maddeleri okuyorum. Yani ne kadar kesilmiş, e, ne kadar kazanmışım vesaire diye. Şimdi arkadaşlar şu saatlik ücretim benim dediğim gibi on iki yetmiş beş, altmış dört saat çalışmışım bir ay içerisinde ve toplam brüt olarak sekiz yüz yirmi euro kazanmışım. Fakat bu sekiz yüz yirmi euroyu direkt alamıyorum. Bundan bir vergi kesildi. Eğer mini job yapmıyorsanız, beş yüz yirmi eurodan biraz fazla kazanıyorsanız vergi kesiliyor arkadaşlar. Bu vergi de e, rechtliche Abzüge diye geçiyor. Hukuki kesinti diye çevirebiliriz buna. Bu da yetmiş altı euroluk bir kesinti. Bu yetmiş altı euro nereye gidiyor diye soracak olursanız arkadaşlar sizin Rentenkasse diye e, emeklilik sigortasına gidiyor. Yani siz burada emekli olursanız eğer o ücretten karşılanıyor. Bu kesinti yetmiş altı euro benim için. Ve netto olarak, netto Verdienst olarak yedi yüz kırk dört euro kazanmışım arkadaşlar bir aylık. Bir de yüz euroluk bir bahşiş vardı. sekiz yüz kırk dört euroluk bir ücret yaptı. Ve bu ücreti ben ne karşılığında aldım arkadaşlar? altmış dört saat aylık çalışma karşılığında aldım. Evet, bu videoda Almanya'da yaptığım işten bahsettim. Bir iş günümde neler yapıyorum, e, ne kadar para kazandım ve Almanya'daki çalışma şartları vesaire nasıl, sevmediğim, sevdiğim tarafları vesaire diye böyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Almanya'da çalışma hayatı sizce nasıl? Benim işimden de gördüğünüz kadarıyla yorumlarınız neler vesaire. Lütfen yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.